Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomun içerisinde sizlerle beraber günün öne çıkan haberlerini değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi şu an piyasamız ciddi bir şekilde aşağı yönlü düşüş eğilimi içerisinde. Bunun sebebini dünkü videomda da sizlere anlatmıştım. Bugünkü videomda da detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Bununla birlikte grafiklere Bitcoin başta olmak üzere teknik bir şekilde hep beraber inceleme işlemleri de gerçekleştireceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyenler bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim arkadaşlar. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Genel bir yorum yapacak olursak arkadaşlar, Fed'in dünkü yapmış olduğu faiz artırımından sonra nötr bir ortam oluşabileceğini söylemiştik. Yükseliş için bir sebebin olmadığını söylemiştik. Yukarıya doğru %5-6 gibi bir yükseliş gördük piyasada Bitcoin başta olmak üzere. Fakat bugün ciddi bir düşüş görüyoruz. Sebebi çünkü yükseliş için bir sebebimiz yoktu, değil mi? Bunu en başta altını çizerek sizlere söylemiştim ve neticeyi bugün görmekteyiz. Özellikle faiz ortamında bulunmamızdan kaynaklı, yani negatif bir ortamdayız biz. Bu negatiflikten kaynaklı da yükseliş beklemek birazcık polyanalık olacağını düşünüyordum ben. Bununla ilgili uyarılarımı da dün yapmıştım. Arkadaşlar bugün 36.500 dolar seviyelerini gördük. Teknik anlamda zaten Bitcoin 37.500 dolar, 37.200 dolar seviyelerinin altında günlük kapanış yapmasıyla birlikte market yapısının kısa vadeli birazcık daha bozulabileceğini söylemiştim. Birazdan tekniğin içerisine girdiğimiz zaman bunları anlatacağım. Fed'in haberinin dışında IMF tarafından da ciddi baskılanmalar geliyor arkadaşlar. Baktığımızda son dönemlerde yine Orta Afrika Cumhuriyeti'nin Bitcoin'i yasal para olarak kabul edeceğini açıklamasından sonra burada IMF'nin bir açıklaması olduğunu görmekteyiz. Açıklama içerisinde arkadaşlar ülkedeki ve oradaki bölgenin yapısının, ekonomik yapısının ciddi bir şekilde bozulabileceği ile ilgili açıklamalar yaptığını görmekteyiz. IMF'nin ve enteresan sert açıklamalar olduğunu söyleyebiliriz. Bu açıklamalardan kaynaklı da Bitcoin ve kripto paraların etkileniyor olduğunu söyleyebiliriz. Pozitif bir şekilde etkilendiği gibi bu kötü açıklamalardan sonra da negatif etkileniyor maalesef. Zaten kırılgan bir piyasadayız, kırılgan bir yapıdayız arkadaşlar. Düşüşü etkileyen diğer unsurlarda tabii ki Amerikan endeksleri tarafına gidip baktığımızda ciddi geriye doğru çekilmeler görüyoruz. Bu çekilmeler neticesinde kripto paralar zaten korele bir şekilde ilerlediği için düşüşleri görüyoruz. Bundan sonra da zaten teknik bölgelerin altına indiğimiz için, teknik destek bölgelerinin altına indiğimiz için birazcık daha dikkat etmek lazım arkadaşlar. Burada tabii ki hepimizin yatırımları var. Yanlış anlaşılma olmasın.
Benim de kripto para yatırımlarım var. Ben düşmesini istemem piyasanın. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlayabiliyor. Benim burada söylediğim şey temel ve teknik anlamda aslında analizlerimi sizlere aktarmak. Yani bakın böyle bir düşünce içerisindeyim. Böyle şeyler olabilir bence. Bundan kaynaklı kendimizi, portföylerimizi koruma gayreti içerisinde olalım. En azından kısa vadeli işlemlerimizi, değil mi? Koruma gayreti içerisinde olursak portföyümüzde, bakiyemizde belli başlı düzenlemeler yapmış oluruz. Sebepleri bunlar arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz teknik görüntüleri hep beraber geçelim. Evet, Gate.io'nun terminaline geldiğimiz zaman Bitcoin'in 36.870 dolar seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Ethereum bir sonraki desteğe kadar geldi. 2750 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Dikkat. Bunun haricinde Gate Token 6.30 dolar seviyelerinde seyrediyor. Bununla birlikte piyasamızın geneli bir çöküş senaryosu içerisinde Ape Token 13.80 dolar seviyelerinde. Bunun haricinde hype yakalayan projeler var. Mesela Step App gibi 0.70'lere kadar yükseldi. Bugün %17'lik bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Piyasamız genel itibariyle aşağı yönlü gitme meyili içerisinde. Burada tabii ki ekstrem projeler görmekteyiz. Yani yukarı doğru giden, onun haricinde ufak yeni çıkan projeler mümkün mertebe olabiliyor. Bunlara hızlı bir şekilde ulaşabilmek için Gate.io borsasından eğer üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmında referans linkimi bıraktım. Oradan tıklayarak üyeliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in grafiğiyle başlayalım. Bu grafiğin market yapısı grafiği arkadaşlar. Market yapısının değişimini sizlere göstermek istiyorum. Daha önceden de söylemiştim. Bakın şurada 24 Ocak 2022 tarihinden başlayan bir dibimiz var. Yani buradan düşmüş, burada bir low yapmışız. Sonra yukarıya tekrardan bir high bölge, bir yüksek tepe. Tekrar low, tekrar high. Bakın burada tekrar low, bir sonraki high bölge yani yüksek tepe. Ondan sonra bakınız şu bölgenin kırılımı önemli. Yani bir önceki low bölge, dip bölgesi ve bugün itibariyle burası 37.200 dolarları bizlere söylüyor. 37.200'ün kırılımından sonra bir sonraki dibe doğru hareketlenmelerin olabileceğini bu market yapısı bizlere söylüyor teknik anlamda arkadaşlar. Burası da işaret edilen bölgelerin 34.000 dolar seviyeleri olduğunu söylemem lazım. Bunu zaten diğer grafiğimizde de sizlere aktarmıştım. 37.500'lerin kırılması sonraki destek bölgelerine doğru bir hareketlenme getirebilir demiştik. Tabii ki heyecan çok fazla yapmamak lazım. Günlük kapanışları beklemek lazım. Fiyatı buradan döndürebilirler. Daha önce gördük, bakın burada aşağı doğru bir iğnelemeden sonra tekrar yukarı. Ama böyle aman aman yükselişlerin olabilmesi için, ciddi yukarıya doğru sıçramaların olabilmesi için sebepler lazım. Piyasaya para girmesi lazım. Arkadaşlar küçük yatırımcılar şu an para sokmuyor. Tabii bazı belli başlı kurumsallar var ama genel piyasanın görüntüsüne baktığımız zaman hala sıkıntılı süreçlerin olabileceğini görüyoruz. Ne diyorum? Faiz ortamının olmasından kaynaklı, dolar endeksinin yukarıya gidiyor olmasından kaynaklı, değil mi? Amerikan hisselerinin, Amerikan endekslerinin aşağı doğru gidiyor olmasından dolayı Kripto paralar da aşağı doğru gidiyor maalesef. Özellikle dolar yakımları daha da netleşmeye başladıktan sonra mümkün mertebe birazcık daha dikkatli olmamız lazım ki dolar yakıldıktan sonra, yani faizler daha da çok artmaya başladıktan sonra kripto paralardan para çıkışlarının hızlanabileceğini düşünmekteyim. Biz tekniğe riayet ederek arkadaşlar stopsa stop, kar alsa kar al diyerek devam edeceğiz diyelim. Hemen buradan Amerikan endeksi, daha doğrusu dolar endeksinden bahsetmişken endeks kısmına gelelim. Şimdi dolar endeksinde bakın bugün yemyeşil bir mum görmekteyiz. Ben bu dolar endeksi grafiğini sizlere haftalıkta göstermek istiyorum. Çünkü haftalıkta koskocaman bir W formasyonu olduğunu sizlere ifade etmiştik. W formasyonu bakınız buradan, değil mi? İkili dip de diyebilirsiniz. Şöyle bir formasyon. Buradan ikili diple beraber fiyatın yukarıya doğru hareketlenebileceğini, 118-120'lere kadar gidebileceğini dolar endeksini söyledik. Bu da hem gelişmekte olan ülkelerin para birimleri hem de emtialar, bunun haricinde kripto paralar için sıkıntılı, daha sancılı süreçlerin olabileceğini bizlere söyler. Bunu ben söylemiyorum. Teknik söylüyor arkadaşlar. Ben de sizlere aktarıyorum sadece. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi herkes kendi cüzdanını, kendi bakiyesini ne yapmak zorunda arkadaşlar? Yönetebilmek zorunda. Şimdi ben burada mesela stopsa stop diyorum ama senin cüzdanın %70 erimişse, %50 erimişse bunu stop yapmanın çok da bir mantığı olmayabilir. Bu bakımdan giriş yerin önemli, nereden girdin, maliyet ortalaman neresi vesaire, bu soruların iyi bir şekilde, doğru bir şekilde cevaplandırılarak sonrasında işte stopsa stop, kar alsa kar. Bunlar bu bakımdan önemli diyelim. Bakınız bir trend kaybının da buradan bir sonraki Bitcoin grafiğini gösteriyorum. Trend kaybının da aşağı yönlü olduğunu görmekteyiz. Teknik konuşuyoruz arkadaşlar. Buradaki trendin kaybolduğunu söyleyebilmemiz için de günlük kapanışı beklememiz lazım. Günlük kapanış 37.200 dolarların altında olursa hem yatay bazlı diyeceğiz, yatay desteğimizi kaybettik. Hem de trend bazlı net bir şekilde destek kayboldu diyeceğiz. Fake hareketler olabilir. Şu an bu piyasada bu fake hareketlerin olması mümkündür. Her halükarda biz günlük kapanışı bekleyeceğiz ve buna göre hareketlerimizi sürdüreceğiz diyelim. Ethereum'un grafiğine geliyoruz, bakıyoruz ve Ethereum'un da yatayda çok daha önemli bir desteği geldiğini söyleyebiliriz. 2700 desteği. 2700 de önemli bir 2900 gibi destek olarak karşımıza çıkıyor. Buranın kırılımı fiyatı 2480'lere kadar indirme potansiyeline sahip arkadaşlar. Trend kaybolduktan sonra zaten fiyatın gittiğini görüyoruz. Bugün yukarıya doğru bir breakout hareketi görmüştük. Fakat bu fake out olarak kaldı. Bakın burada tekrardan aşağı indirdiler. Yatayda 2700'ün kırılımından sonra birazcık daha dikkatli olunması gerektiğini söylemek lazım. Solana'nın grafiğine geldiğimizde 77 desteğine doğru ilerlemenin sürdüğünü söyleyebiliriz. 77'den sonra tekrardan 67 desteğinin olduğunu ifade edebilirim. Özellikle bu 67 seviyeleri gerçekten teknik anlamda çok güzel bir alım bölgesidir arkadaşlar. Fakat Bitcoin'i de tabii ki eş zamanlı olarak takip etmek gerekiyor. Çünkü Bitcoin'in sert düştüğü yerde buradaki desteklerinde çok fazla bir anlam taşımadığını ifade etmemiz gerekir. XRP'ye gelip bakıyoruz ve çok önemli bir desteğin kırılımına doğru gidiyor olduğunu söyleyebiliriz. 0.60 seviyelerinde bir destek vardı arkadaşlar. Yani bir talep bölgesi, alıcılı bir bölge vardı bu bölgede. Fakat bugün 0.59'lara kadar geldik. Aşağı yönlü bir kırılım, yani bir mum kapanışı bir sonraki desteği hedef haline getirebilir. Bu da 0.50 dolar seviyelerini işaret eder. 0.50 çok daha önemli bir seviye arkadaşlar. Kırılımı başına iş açabilir XRP'nin, bu bakımdan dikkatli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Zaten trend kırılımında görememiştik kendilerinden. Yani şöyle bir trendi vardı kısa vadeli. Ethereum'daki grafiğe bakıyorum. Buna bakıyorum mesela. Yanından geçmiyor arkadaşlar. Ama XRP'yi birazcık yukarıya doğru şilleyenler var. Bu bakımdan dikkatli olmak lazım diyelim. Yani çok fazla gaza gelmeyelim arkadaşlar. Gerçekler reel bir şekilde her türlü hareketimizi edelim. Çünkü zaten riskli bir piyasadayız. Riskin üstüne risk almak çok da mantıklı bir hareket olmasa gerek diyelim. Evet, Near protokole geldik. Yine sert bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Kendisinde kanalın dibine doğru geldik artık. Bu kanal orta vadeli çok önemli bir kanal. Hatta uzun vadeli diyebiliriz. Çünkü kanal dibinden uzun vadeli baktığım zaman sürekli tepki aldığını görmekteyiz. Kanalın dibini aşağı yönlü kırması halinde arkadaşlar stop işlemleri düşünülebilir. Çünkü riskli olarak ifadelendireceğiz. Teknik anlamda diyelim Near'ı. Burada destek seviyemizin 10,5 dolar hatta 10.20 dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Buranın kırılımı fiyatı 7.90 seviyelerine kadar indirme potansiyeline sahiptir. Bunu da iyi bir şekilde not alırsak faydamız olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz dikkatli olunuz. Hepiniz portföylerinize sakin bir şekilde yaklaşınız. Acele işlem yapmayınız. Çok fazla zararınız varsa stop yapmak ve satmakta mantık aramamak lazım. Bunu da iyi bir şekilde lütfen not edin. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.